Ömrünü toprağa adayan çiftçilerimiz geleceğe yatırımın değerini bilir. Biz de Anadolu Hayat Emeklilik olarak geleceğinizi güvence altına alabilmeniz için çiftçilere özel emeklilik planını sunuyoruz. Üstelik bu plana sadece siz değil, eşiniz ve çocuklarınız da dahil olabilir. Çiftçilere özel emeklilik planıyla geleceğiniz için bugünden tasarruf etmeye başlayabilir ve başka hiçbir yatırım aracında bulunmayan benzersiz %30 devlet katkısı avantajından yararlanabilirsiniz. Örneğin aylık 250 Türk Lirası katkı payı ödediğinizde her ay 75 Türk Lirası devlet katkısı bireysel emeklilik hesabınıza ödenir. Böylece aylık toplam katkı payı tutarınız 325 Türk Lirası olur. Her ay düzenli olarak ödeyeceğiniz katkı payları emeklilik yatırım fonlarında değerlenir. Böylelikle emeklilik döneminizde de bugünkü hayat standardınızı koruyacak bir birikim elde ederek emekliliğinizin tadını doya doya çıkarabilirsiniz. Çiftçilere özel emeklilik planının avantajları bunlarla sınırlı değil. Plana dahil olarak Opet'ten hediye yakıt puan kazanma fırsatı yakalayabilir, anlaşmalı sağlık kuruluşlarından indirimli hizmet alabilir, acil durumlarda kara ambulansı ve sağlık danışmanlığı hizmetlerinden kendiniz ve birinci derece yakınlarınız için ücretsiz yararlanabilir, ücretsiz sosyal güvenlik danışmanlığıyla ne zaman emekli olabilirim, prim ödeme günüm tamamlandı mı gibi sosyal güvenlik sistemine dair birçok sorunuza anında cevap bulabilir, İş Kültür Yayınlarından %30 indirimli alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca Anadolu Sigorta'dan satın alacağınız kasko, konut ve sağlık sigortalarında indirim avantajından faydalanabilirsiniz. Üstelik birikimlerinizi dilerseniz altın ve altına dayalı sermaye piyasası araçları veya döviz hisse senedi gibi çeşitli araçlara yatırım yapan fonlarımızı tercih ederek seçtiğiniz fonlarda değerlendirebilir ya da bireysel emeklilik fon robotumuz Fonmatik Robo'yla yatırımcı karakterinize en uygun fonların otomatik olarak belirlenmesini tercih edebilirsiniz. Çiftçilere özel emeklilik planı hakkında daha fazla bilgi almak için anadoluhayat.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.